Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konu Instagram'ın Instagram'ın yeni özellikleri veya bilinmeyen özellikleri. Instagram'ın e, story'deki özelliklerini anlatacağız bu videomuzda arkadaşlar. Öncelikle bir Instagram'ımıza girelim. <clears throat> Evet, şimdi Instagram'a girdik arkadaşlar. Ee, şöyle kameramızı hemen açalım bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi birinci seçenekten başlıyoruz. Oluştur. Oluştur kısmında e, bir resim koymadan, e, başka bir şey yapmadan direkt böyle buraya yazı yazarak e, paylaşabildiğiniz bir kısım. Bu resim koymadan arka plan, böyle sade bir arka planla paylaşabileceğiniz bir şekil. Şimdi ikinci seçeneğimiz bumerang. Bumerang'ı bilmeyen yoktur. En eski özelliklerden biri. Şu şekilde basılı tuttuğunuzda birden fazla fotoğrafı atlata atlata e, güzel bir şekilde size gösteren moddur bu. Bu şekilde aynen görüldüğü gibi. Hemen bir diğer özelliğimize geçelim arkadaşlar. E, burada layout, artık nasıl okunuyorsa bilmiyorum. E, özelliği var. Bu özellik şu şekilde. Bir kere basıyorsunuz. Sol tarafı onu alıyor. Sonra şu tarafı mesela çekiyorum. Onu da bu tarafa alıyor. Şöyle gökyüzünü çekiyorum. Onu altı alıyor. Bu şekilde birden fazla fotoğrafın kolajlanmasını sağlıyor bu layout özelliği. Şu, ayrıca şu bu özelliğimizin şöyle bir yanı var. Şu kısma bastığınız zaman nasıl şekilde gösterileceğini de seçebiliyorsunuz. Evet. Bir özel, özelliğimizde e, adı neydi? Birden fazla çekim. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Böyle basıyoruz. Burayı çektik. E, burayı çektik. E, veya gökyüzünü çektik vesaire. üç tane örnek yeter. Çektikten sonra hemen geçeyim. İleri diyoruz altta gördüğünüz ve altta size sıralıyor bunları böyle. Bu şekilde normal sıralıyor. Bu pek e, kullanışlı bir özellik değil. Neyse, bir sonraki özelliğimize geçelim arkadaşlar. Seviye. Bu daha çok profesyonel e, fotoğraflarla uğraşan arkadaşlar için odak noktasını ayarlıyor. Mesela şu ortadaki kareye genelde e, fotoğrafı çekilen kişinin falan şeyini koyarlar. Bu e, profesyonel fotoğrafla uğraşmıyorsanız bu sizi pek ilgilendirmiyor. E, bu kısmı da bu kadar. Şimdi fotoğraf kabini diye bir bölümümüz var. Burada e, bir tane basıyoruz daha doğrusu. Geriye sayıyor ve her iki saniyede ya da her bir saniyede bir fotoğraf çekmeye başlıyor. Bu özelliğinde şey bu, kendisi her iki üç iki saniyede falan bir fotoğraf çekiyor, çekiyor, çekiyor. üç tane fotoğrafta mı ne tamamlıyor. Ee, şu an işlem sürüyor diyor.
Ve bunu getirince şu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Hani flashlayarak geçiyor. Evet, anladım. Şimdi flashlayarak bunları geçiriyor bu şekilde. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir, bir sonraki özelliğimiz olan Super Zoom. Ee, bu özelliğin tam olarak ne işe yaradığını ben de tam anlayabilmiş değilim ama hani en azından şöyle bir şey kalple veya başka bir şeyle yapıp böyle güzel bir şekilde çekebiliyorsunuz. Evet, hemen <clears throat> bir sonraki özelliğimize geçelim. Süper Zoom, Süper Zoom diyorum ya. Süper Zoom'dan sonraki. Eller serbest. Bu da son özelliğimiz zaten. Şimdi bu bunun bu güzel kullanışlı bir özellik. Ee, elimizle bir şey göstereceksek veya elimiz doluysa vesaire telefonu bir yere sabitleyip sadece tıklamamız yeterli. Şu an ben telefonu tamamen dokunmuyorum. Ee, o kendisi basılıymış gibi çeviriyor. Bu, bu şeyin, e, eller serbestin özelliği de bu. Bu kullanışlı bir özellik. E, bunu başka alanlarda da kullanabilirsiniz. İşinize yarayacak bir özellik. E, bu bugünkü videomuzun konuları, konusu daha doğrusu e, böyleydi arkadaşlar. Instagram'ın özelliklerini inceledik, storiesinin. E, videomu beğenmeyi unutmayın. Neden beğenmeyi unutmayın dediğimi de şöyle hemen bir açıklayayım arkadaşlar kısa bir şekilde. şekilde. Şimdi arkadaşlar siz videoyu beğendiğiniz zaman beni otomatikmen etkileşimim artıyor ve başka kişilerine öneriyor YouTube. YouTube'un şey sistemi de böyle. Beğenirseniz veya beğenmeye de bilirsiniz. Onun için de dislike de atabilirsiniz tabii ama e, like atarsanız da beni sevindirmiş olursunuz. E, YouTube önerilenleri çıkarıyor. Bu da işime yarıyor. O yüzden e, bir zahmet yapın. Yaparsanız mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere başka videolarda. Bye.